Kanalımıza merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte D C figürlerimi göstereceğim. Ee, yakın zamanda The Batman'in e, fragmanı çıktı. Robert Pattinson oynuyor. Fragmanı e, videosunu e, çektim ama daha atmadım. Atacağım. Merak etmeyin. E, bazı videolar gecikebilir. Yani e, Asım abim atıyor, kuzenim. O yüzden biraz gecikebilir. E, sınavlar falan. E, o yüzden söyleyeyim sizlere. E, Gerçekten e, çok güzel figürler göstereceğim sizlere ve iki D V D göstereceğim. Şimdi sizlere şöyle e, BİM'den e, aman bilmiyorum Şok'ta e, aldığım şöyle figürler var. Flextreme serisi arkadaşlar. Toyshop'ta bunların büyükleri var. Ama bunlar daha güzel, Şok'tan aldık. Şöyle Flash arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, hoş bir figür. Tek Flash figürüm arkadaşlar. Bayağı da istiyordum. Bunlar ucuzdu arkadaşlar. Fiyatı ne kadar da bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hoş logosu da burada. Dizisi de çok güzel. Burada e, sevdiğim karakterlerden biri olan Shazam. Arkadaşlar Flash'ı da seviyorum. En sevdiğim Batman benim tabi. Bayağı bu da güzel. Bu da e, Shazam'ı tabi başka bir figürünü alacaktım ama bunu buldum. E, aldım. Hayır, oynayabiliyor arkadaşlar şöyle. Flash'ta da aynı özellik sahip. Tüm Flex'ten figürlerinde aynı özellik var. Superman, babalarımızın küçükken seyrettiği meşhur kahraman. Bunu da her yere oynayabiliyor. Esnek bayağı. Şu pelerinler bir de yumuşak şöyle. Hoş. Ve Kara Şövalyemiz Batman mavi kostümüyle. Bayağı çizgi romanlardaki arkadaşlar sembolü güzel yapılmış. Bunu da her yerinde oynama yapabiliyorsunuz. Ve ee, şöyle L C ve iki ikiden aldığım iki tane bir figür göstereceğim. Batman arkadaşlar, Michael Keaton'ın oynadığı e, kostüme tabi benziyor ama o değil. E, şöyle pelerini var işte, güzel. Bunu çok eklemiyor. Kolu oynuyor. Bir de kafası. Zaten videosunu çektiğim Joker gibi ama o seriden değil. Veya da güzel, hoş, gene de seviyorum. Şimdi de Superman'i gösterelim. Superman de şu şekilde. Bunun kolu oynuyor, kolu diyorum, eli oynuyor şöyle. Batman'de yok özellik. Başı da oynayabiliyor gene. Güzel, hoş. Ve e, Batman Mission serisinden bir figür arkadaşlar, Nightwing. Night, Nightwing de çok güzel. Robin tabii ke-, ta kendisi. Ama sonra Nightwing olarak e, bir kahraman oldu. Şöyle bayağı güzel. Burada da sopası var. Arkasına takabiliyorsunuz. Batman sekseninci yılına özel çıkarılan e, figürler Toy Shop'larda falan yeni serileri de var. Alabilirsiniz.
Ve Joker. Bunu zaten inceledim. Çok fazla e, göstermeyeceğim. Hızlı hızlı geçeceğim. Ve Batman arkadaşlar. Bu Unlimited figürü. Bayağı da eski. Ee, şöyle güzel. Bayağı her yeri şöyle oynayabiliyor. Arkadaşlar bacağı da şu şekilde. Biraz kırık olup kırıldı ama çok fazla oynamıyorum tabi. Gene de güzel, hoş. Şurada da e, kılıçları var. Elektronik herhalde, bilmiyorum. E, Justice League filmi var burada bir tane D V D. Ben Affleck oynuyordu bunda Batman'i. Bayağı da güzel, hoş. Bundan sonra zaten Aquaman çıktı arkadaşlar. Sonra başka çıkmadı. Şöyle. Bu da e, Lego Kozmik Çarpışma arkadaşlar. Adalet Birliği'nin C D'sini göstermemişim şu şekilde. Bununki de şu şekilde. Batman ve Superman var. Çok iyi. Ee, bir de şimdi sizinle birlikte çıkan D C filmleri hakkında konuşalım kısa. Ee, Aquaman çıktı, Joker çıktı. Yani güzel fi-, filmler ama Joker'i ben pek beğenmedim arkadaşlar. Ee, gitmedim tabii. İnternette seyrettim. Berbat. Tek kelimeli. Yani Batman'siz bir film Joker'siz olur mu? Olmaz tabii. Bir de yanlış gösterdiler arkadaşlar e, Joker'i. Joker e, asit tankına e, düşerek bu hale geliyor. Zaten e, Michael Keaton'ın oynadığı filmde bin dokuz yüz seksen dokuz yılında görmüşsünüzdür. Yani böyle yapmaları gerekiyordu aslında Joker'i. Bu şekilde. E, video bu kadar. Ben siz ben şuna basmayı sakın unutmayın. Abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.